Biliyorum. Mahkum olurdum yine, yüreğimin sana kilitli karanlık tarafında el pençe. Yine sürgün. Yine sürgün yaşardım belki'de, sana yetim kalmışlığımın dehlizlerinde. Belki, belki yine yeniden yaşayacaktım ben, beni kahreden unutulmuşluklarımı. Belki, belki yine ben olacaktım kendi hasretimin yalnızlıklarına sarılacak olan. Korkarak bakacaktım belki'de, gökyüzümün ürkütücü siyahına. Göz kırpan o yıldızım, sen olmasaydın geceme.
ننوشیده از جام چشم تو مستم.